Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Yeni başlayanların çok kolaylıkla yapabileceği bir model. Küçük menekşe yapacağım arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Zil sesini de açarsanız bir sonraki yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet. Arada 9 tane boş zürafamız var. Ben 2, 4, 6, 7 tanesini yapmışım. 8, 9. 10.'yu modelim için yapıyorum. 10. zürafamı geri dönerek pırpırımı yapıyorum. Orta büyüklükte bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı biraz büyük tutuyorum. Evet. Arada iki tane boş zürafam var. Üçüncüye yapıyorum ve üçüncünün geri dönüyorum. Bu şekilde. Büyük tuttuğum pırpırıma batarak şu şekilde ipimi de ayarlayarak bir tane orta büyüklükte bir pırpır yapıyorum. Aşağı yuvama inerek bu şekilde biraz bol bırakıyorum. Buraya şurada yaptığımız gibi iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Aradaki boş 9 tane zürafamıza geçiyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu da yaptım. 10.'unun zürafamı geri dönüyorum. 2 tane pırpır yapıyorum. Aynı boyutta. Bu şekilde. Üçüncüyü biraz büyük tutuyorum. Bu şekilde. Arada iki tane boş zürafam var. Üçüncüyü yapıyorum ve geri dönüyorum. Evet. Büyük tuttuğum pırpıra tepesine batarak, burada bir tane tepesine bir pırpır yapmıştık arkadaşlar. Burada bu ara modelimiz olduğu için iki tane bırakacağız. Buraya iki tane pırpır yapıyoruz orta büyüklükte. Şu şekilde. Tekrar aşağı yuvamıza inerek ipimizi de ayarlayarak buraya iki tane orta büyüklükte pırpırımızı yapıyoruz. Bu şekilde. İkinci pırpırımı yaptım. Aradaki 9 tane boş zürafam var. Onları ben geçmeyeceğim. Modelime geçerek videoma devam edeceğim. Evet. Ben bu tekli olan yuvama ipimi sabitledim. Buraya biraz büyük boyutta 12 tane pırpırımız var arkadaşlar.
Modelimizin ismi Menekşe. Bir önceki videomda da motif olarak menekşe paylaşmıştım. Bu da küçük menekşemiz. Bunu yeni başlayanların yapabileceği küçük menekşeler. İki tane pırpırımı yaptım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İki tane daha yapalım. 11 ve 12. Evet. 12 tane pırpırımızı yaptık. İplerimizi kesiyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, ben beyaz ipimi taktım. Burada yeşil yuvamı, pırpırlarımı yaptığım yere ipimi sabitliyorum. Bu şekilde. Pırpırımın tepesine batarak yukarı çıkıyorum. Öbür pırpırıma geçerek zürafa yapıyorum. Tekrar öbür pırpırıma geçiyorum. Orta büyüklükte zürafalar yapıyorum.
1, 2, 3, 4 pırpırımızı, zürafamızı yaptık. Şuradan aradan aşağıya yeşil yuvamıza iniyoruz. Bu şekilde. Tekrar pırpırımıza batarak yukarı çıkıyoruz. Yanındaki pırpırıma batıyorum. Zürafamı yapıyorum orta büyüklükte. Yanındaki zürafama batıyorum. 4 tane pırpırımızı yaparak şu şekilde 4 pırpır, 4, 8, 12 pırpır yapmıştık. Araya yuvama inerek ipimi de ayarlayarak şu şekilde tekrar yukarı çıkıyorum. Yanındaki pırpıra batarak orta büyüklükte zürafamı yapıyorum. Tekrar pırpırıma batıyorum. Evet, şu şekilde. Buna küçük menekşeler deniliyor arkadaşlar. Modelin ismi böyle. Yeni başlayanların çok kolaylıkla yapabileceği bir model. Şu şekilde arkadaşlar. Ben şunu da yapayım. Döneyim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, benim modelim böyle küçük menekşelerim. Yapan arkadaşlarıma kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.